Zeyd'in Uyku Duası. Zeyd, küçük sahabilerden biriydi ve Peygamberimiz onu çok seviyordu. Zeyd de Peygamberimizi çok seviyordu. Ama Zeyd'in bir derdi vardı. Bir türlü uyuyamıyordu. Çünkü uykusu hiç gelmiyordu. Oysa herkes uyuyordu. Dallarda kuşlar, ağıllarda kuzular uyuyordu. Develer bile tatlı rüyalar görmekteydi. Ama Zeyd uyuyamıyordu. Gökyüzünde yıldızları sayıyordu. Yıldızlar ne kadar da çoktu. Oysa Zeyd'in uykusu hiç yoktu. Artık buna dayanamıyordu. Bir sabah Zeyd peygamberimizin yanına gitti. Çünkü kimin bir derdi varsa peygamberimizin yanına giderdi. Uyuyamıyorum ey Allah'ın elçisi dedi. Yatıyorum ama uyku bana gelmiyor. Herkes uyuyor, ben uyuyamıyorum. Peygamberimiz Zeyd'e yattıktan sonra şöyle dua etmesini söyledi. Ey yıldızları hareket ettiren, göklere sessizlik veren Allah'ım, gözlerime uyku getir, gecemi huzurlu eyle. Böylece Zeyd her gece bu duayı okumaya başladı ve artık hiç uykusuzluk çekmedi.